Arkadaşlar merhaba, Royale Talks'un yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde çok güzel bir konuyu konuşacağız. Maxlaması en basit desteler ve hepsi uzun vadeli. Evet Furkan, ne haber?
İyiyim Semih, senden ne haber?
Ben de iyiyim.
Bugün oluşturacağımız destelere baktığımız zaman yani enderlikler farklı olacak. Hepsi sıradan olduğunda diğer işte enderlikler boşa gidiyor. O yüzden güzel dağılımı olan desteleri göstereceğiz. Bir de güçlü desteler olacak. Hem kolay maxlanacak hem de uzun vadede kasabileceğiniz desteler olacak. O yüzden bakalım siz de sevecekseniz e, alabilirsiniz.
Evet, çok güzel.
Çünkü dört tane deste göstereceğiz.
Hı hı.
Artık işlerinden beğendiklerinizi maxlayabilirsiniz tabii.
Evet, çok uzun vadeli bu arada arkadaşlar. Yani muhtemelen onaylarsın Furkan sen de. dört yıl önce de Logbait'le dünya bir kasılırken şu anda da kasılabilir küreselde. Hani ilk ona kadar kasanlar vardı. Bir de çık- çıkanlar var herhalde, değil mi?
Tabii tabii meta olduktan sonra zaten şu anki desteler uzun sürede gider.
Hı hı.
Çünkü klasik desteler. Mesela göstereceğimiz destelerden bir tanesi binici destesi, bir tanesi kraliyet devi, onun dışında işte bait deste dedik.
Aynen. Aynen.
Bir de X ayı destesi.
Hı hı.
Onları oynayacağız.
Evet Furkan, sen biniciyle oynayacaksın, bir de kraliyet deviyle. Ben de X sayı bir de Logbait önerimiz var.
Evet. Hı hı.
Bunların hepsi birbirinden güzel. İşte destede bir iki tane efsanevi olması. Fazla abartmamak efsanevi. İşte bir iki tane destansı olması dediğin gibi çok iyi bir şey. Ee, evet bunları maxlayın arkadaşlar. Bunlar bizden bilen kişilerden, yani oynuyoruz küreselde. Size tavsiyeler arkadaşlar.
E, tabii tabii.
Evet bu arada isterseniz başlayalım. İlk maçı ben yapacağım. Direkt X sayıyla başlıyorum arkadaşlar. Evet şöyle destemize yapıştıralım. Önce tabii kopyalamam lazımmış. <laughs> Yapıştırdım ve ilk maçımıza girdik arkadaşlar. Evet. Kupam bu arada e, oynayamıyorum kupada çünkü desteler max değil biliyorsunuz on beş levelden dolayı. O yüzden büyük mücadelede oynuyoruz. Maça girdim Furkan.
Yan hesaptaydın galiba.
Aynen, sen de ekli değil mi?
Evet.
Eyvah eyvah.
<laughs> İzleyemeyeceğim.
<laughs> Al.
Ki normalde ortadaki ekrandan da izleyebiliyorduk da şu anda açık değil.
Evet olsun. Sağlık olsun.
Artık sen anlatırsın.
Anlatırım. Furkan bir fişekçi var. Of.
<laughs> Bir oynamışım, rakibi bir tokatlamışım.
<laughs> Bir oynuyorum. Bir anti deprem atmışım var ya. Adam birinci deprem oynuyor. Ben X'yi oynuyorum Furkan.
Şu an hangi şeydeydin sen klanda bu arada?
Ee, Clash Royale diye bir klan.
Hmm, onu da bulamam neyse.
Arabacı düşünmen için söylüyorum. Ne yapardın sen? Karşıda birinci deprem var. Ben X'yi oynuyorum.
Sen X'yi oynuyorsun.
Aynen.
İlk önce yem atman lazım biliyor musun? Tesla'ya falan deprem atabilir mi diye bir dene istersen.
Ne yemem? Atıyor atıyor.
Anti depreme atma istersen Tesla'yı. Her türlü atsın diye depreme.
Attı, depremi atınca tersten girmek lazım.
Hı hı. Onu iyi yapıyorlar. X'yi oynayanlar tabii uzun zamandır oynadığı için bu depremli oynayan oyunculara karşı da nasıl oynaması gerektiğini biliyor.
Hı hı. Tamam o zaman dediğini yapıyorum. Adamın şu an elinde deprem yok.
Hı hı.
X'e basacağım. Bomba kulesi basacağı için de şövalyemi çevirmem lazım bir yandan.
Aynen aynen çok iyi.
Çevirdim. Emre evrimlisini çevirdim. Şimdi bomba kulesi atacağı anda şövalyeyi bastım.
Hı. Tuttu mu?
Yok, güçlü madenci attı.
<laughs> Böyle hayal kurarak oynamamız.
<laughs>
Neyse bu maçlık zaten e, böyle yaparız. Sonra ekleriz birbirimize.
Rakip zeki çıktı maalesef ki direkt bomba kulesi atmamış.
Evet. İyi oyuncu geldi ha.
İyi oyuncu evet. O hamle yapıyorsa direkt bomba kulesi atmıyorsa iyidir yani.
Evet. Önce güçlü madenci atıyor sonra.
Bir de onun dışında şey yapıyorlar. Okçuyu bölüyorsunuz ya mesela X'e oynarken.
Hı hı.
Ee, bir yandan şövalye atıyorsun, bakıyorsun işte fazla iksir harcıyorsa yem olarak yine X'e atıyorsun. Bu sefer X'ini pek korumuyorlar.
Evet. Sonra bir daha atıyorlar değil mi?
Evet, onda iş yaptırmaya çalışıyorlar. O yüzden akıl oyunları önemli X-Y'inde ama ben oynamasını sevmem X-Y'ini.
Hı hı.
Sebebi de her maçı odaklı oynaman lazım. Hızlı dönüyor.
Yani sen defans yapmayı sevmiyorsun anladığım kadarıyla değil mi? Seviyorsun ama full defans sevmiyorsun diyelim o zaman.
Ben bazı destelerde sevmiyorum. Evet, X-Y'yi destesini sevmem. Sebebi o. Çünkü bazı mezarlık türlerini sevmiyorum.
Mezarlığı sevmezsin. Hmm, hepsi değil.
Hepsi değil. Dev mezarlık mesela sevilir. Onun dışında şeyler güzel. Yeni çıkan var ya, Tesla'lı, şövalyeli, iskeletli falan.
Hı hı.
Böyle hızlı dönen desteleri de severim mezarlıkta.
Vay. Ben de adamla ters yön oynamaya çalışıyorum bu arada birinci depremciyle.
Sierra'de iyi iş yapıyor. O maç gidebilir ya. Ben görmüyorum maçı da rakip hata yapmıyorsa. Zaten anti deprem. Ben en sevmediğim olay da o. Depremle depreme karşı X ile oynamak çok zor.
E tabi şu anda da full focus oynamıyorum tabi ama dur oynamaya çalışacağım çünkü eşleşme zor. Başlarda birkaç hata yaptık. Arkadaşlar izliyor zaten de sen hayal kuruyorsun.
<laughs> Hayal kuruyorum artık nasıl gidiyor maç. Onun dışında X ile yakaladıktan sonra şey yapıyorlar ya X oyuncuları.
Hı hı.
Artık bir kere yakalayabiliyorsun. Rakip daha fazla hata yapmıyor.
Hı hı.
Aleve dönüyorlar.
Hı hı. Ben şu an yapmak istediğim şey.
Alev tomruk yapıyorlar. Rakip de eğer sürekli depremi boşa atıyorsa, iksir zararında bayağıysa bu sefer ters yönden X sayı basılıyor falan. Bunları gördüğüm için söylüyorum. Yoksa ben çok fazla X sayıyla kupa maçına girmem. Hatta hiç girmem. Eskiden bir denemişliğim var X sayını.
Ben de eskiden X L'ciydim biliyor musun? Yani pro değildim.
Main deste yapmaya çalıştığım dönem oldu mu?
Aynen benim de. X L bu arada kulede bizim.
Oldu. Çünkü X sayını maksamak kolay. O yüzden alışmak istediğim dönemde olmuştu.
Hı hı.
Yoruyor.
Ben Ice Bow'u maxlamaya çalışmıştım. O zamanlar vardı ya sadece roket çeviriyorlardı falan.
O güzeldi, güzeldi ama.
Bana hile gibi geliyordu. Hatta o yüzden galiba mezarlık oynuyorum. Hani buz büyücüye alıştım ya.
Olabilir. O deste çok kanserdi bu arada.
Ha, evet. En gıcık deste diyebilir miyiz o zamanların? Hı?
En gıcık deste deriz çünkü rokete kule vermek çok can sıkıcıydı.
Evet.
Bir de diyorsun ki altı iksiri boşa atmış diyorsun.
Durduramıyorsun.
Tamam mı?
Hı hı.
Benim bir atak yapıp almam lazım.
E, alamıyorsun.
Olması gereken bu diyorsun.
Evet.
Bir de güzel savunmayı koruyor. Buz büyücü, kasırga, işte Tesla, şövalye, tomruk. Bazıları Valkürlü de oynuyordu da.
Ben bu arada alev döndürmeye karar verdim. <laughs>
Alev bir nebze de olsa roket kadar can sıkmıyor. Ki roket de artık eskisi kadar vurmadığı için sorun değil.
Yani bazı arkadaşlar bana şey diyor. Semih işte roketin antisi var keşiş ya falan diyor.
<laughs> Yok artık. Onu tutturmak imkansıza yakın.
Evet. Adamın böyle noob olması lazım. Hani
Ya ben Alpay'a yapmıştım bir kere.
hı hı.
Tamam mı?
O da normal değil bu arada.
O da normal değil. Evet. De şey e, ona karşı tutturmak şans yani. Mesela yüz maç oynasak anca bir kere tutturursun. O yüzden anti olma ihtimali yok keşişin rokete. Atakta anca rakibi zorlarsın bir tık. Tam zamanında atamayabilir. Ama kuleni koruyamazsın keşişle rokete karşı. Rakibin ne zaman roket atacağı da belli değil. Onu bekleyeyim dersin. Özellik yetişmez.
Hı hı.
Sıkıntı. Sen de galiba peki yendin mi?
Yendim. Yendim ama
Niye öyle çok şey kaldım böyle? Maç bitti de bana <laughs> söylemiyorsun gibi.
<laughs> şimdi bitti, şimdi daha yeni.
Ha tamam.
Ya yani çok da kusursuz oynamadım ama birinci depremi yendim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz.
Ben hataları görmediğim için bir şey diyemiyorum. Hata nerede yaptı bilmiyorum.
Yani yani.
İyi oynuyor gibiydi.
Şimdi sendeyiz arabacı.
Şimdi sıra bende. İyi, ben direkt kupa maçına gireceğim bu arada.
Ama
Kaçıncıyız dünyada?
hı hı.
dört yüz doksanıncı sıradayım. Evrim olarak evrimli iskeleti bir de fişekçi aldım.
Hı hı.
İsteyenler tabii evrimi değiştirebilir.
Çok güzel evrimler. Çok güzel evrimler.
Ya, evrimli şövalyeyi de alabilirdim de ben öylesine böyle bir ikiliyle girdim.
Hadi bakalım izleyeceğim seni. Ana hesaba geçtim. Girdin maça galiba.
Evet. Elektro devci geldi. Zor bir maç olabilir.
Hadi sen birinci biliyorsun.
Biniciyi seviyorum.
Evet. Bu golemci değil mi ya? Desteği biraz.
Bu normalde ağır deste oynuyordu. Niye karşımıza madenciyle geldi?
Aynen. Benim karşıma golem oynayarak geldi. <laughs> Direkt first play'lerden bir tanesini yaptı, golem ile başladı. Ben de tersten mezarlık atıp yenmiştim. Dedim bunu buraya nasıl çıkmış falan demiştim bu adam hakkında.
Hadi ya.
Ama kulesinde topçu var. Bu arada topçu çok güçlü arkadaşlar. <laughs> Alabiliyorsanız alın. Hızlı deste oynuyorsanız tabii. Güzel güzel oynuyor.
Hızlı deste oynaması hoşuma gitmedi. Evrimli iskeletleri çalıştıramayacağım.
Hmm. Bir birinci geldi. Birinci deprem güzel. Yetiştirdi bomba kulesini. Hadi bakalım. Adam geride.
Topçu da çalıştı.
Topçu oynadığı için geride.
Evet. Ama yine sıkıntı olacak. Hem ana kuleyi de açtı.
Hı hı.
Hem de iki topçuyu da çalıştıracak bomba kulesini doğru atarak.
Yani belki evrimi fişekçiyle kulesini vurabiliriz. Bomba kulesini bu sefer çevirmesi zor.
Evet. Çeviremeyecek.
Vurdu bir, vurdu iki. Evet, out cycle dediğimiz döngü dışı bıraktı. Furkan Arabacı güzel oynadı. Adamın küçük prens olması da pek hoş değil.
Kuleye varmayın.
Varmazlar. Güzel.
Aman diyeyim.
Vuracak, yapacak bir şey yok.
Vuracak, yapacak bir şey. Zorladın. Yani zorladın dediğim iyi bile savundun. Son iksirle orada madenci attı adam. Ama birinci her türlü tutuyor zaten. Bomba kulesi attığında.
Evet. Buna tek atıyordu değil mi?
Evet. <laughs> Çok kötü. Ah topçu ah.
Yazık günah. Değil mi? Evrimli şövalyem olsam iyi olacaktı.
Birçok iksirden kurtarıyor. Evet. Birçok iksirden kurtarıyor yani. Vay be.
Normal fişekçiye tek atıyor. Evrimlisine de atması tabii sıkıntı.
Küresel oynadığın için şu an maç tabii ki de böyle geçecek.
Yok ya, eğlenceli maç geçsin diye girdim.
Ne yani?
Ağır deste oynasaydı keşke dediğim gibi. Yoksa evrimli fişekçi daha çok çalışırdı.
Artık herkes böyle madenci oynamaya kalkıyor günümüzde. Madencinin bu arada nerf yemesi lazım.
<laughs> Evet.
Evet.
Bazılarına şaka gibi geliyor da o yüzden yani.
Şaka değil arkadaşlar, ciddiyiz. Ben birisine söyledim, birisi bana şey dedi. Madenci niye nerf yesin? Zaten kuleye vurmuyor bile falan dedi de öyle bir şey yok arkadaşlar. Hani şey var mesela. E, madenci nereye atacağını bilemiyorsun ki rakibin. Tamamen şans gibi bir şey var orada. Onu sevmiyoruz. Bilemezsin çünkü.
<clears throat>
Evet. Furkan deprem döndürmeye çalıştı. Bu eşleşmede hangi tarafa oynanacağını mesela ben bilmek isterdim. Hani çok pratik yapsaydım bilirdim de.
Şöyle bir durum var. Bayağı bir öne geçtik ya. Değiştirmeye gerek yok. Bir de Küçük Prens'i atamıyor depreme döndüğüm için çok iyi.
Hı hı.
Bak şimdi attı ya.
Hı hı. Deprem mi yedirteceksin?
Hı hı.
Bir de fişekçi bonusu oluyor aynı taraftan oynayınca. Ama zehir atabiliyor o da. Hani artıları ve eksileri var sanki eşleşmenin. Ama oynadığın deste maxlaması zaten bugünün konusu da şu. Maxlaması kolay desteler. E, destede çok efsanevi yok. Sıradan kartlar çoğunlukla. O yüzden gayet güzel bir deste. Maxlanabilecek bir deste arkadaşlar. Aman aman maçta çetinleşti şu an arkadaşlar. <laughs> üç depreme bitiyor herhalde. Ya da iki deprem tomruğa. Güzel bir tomruk. Gayet güzel. Madenci öldü. Tomruk geldi.
Ah be.
Ah be, çok yakındı.
Deprem alamıyorduk değil mi?
Bilmiyorum.
iki yüz elli beş vurmuyor. Bir tane daha tomruk atsak alıyorduk. Güzel maçtı.
Yakındı. Güzel güzel maç.
Ama rakip hatalı oynamasına rağmen işte kazanabiliyor. Küçük Prens'i kötü kullandı ya, depreme öldürebildik. Sonda bir döndüreyim dedim.
Hı hı.
Buzurumuz dönmedi ya. Tutturmak zordu zaten. Ama deprem alamıyorduk sonda. iki yüz elli beş vurmuyordu galiba.
Alamıyorum.
Dur bakalım.
O buzuru atlamasaydı şey yani fişekçi atlasaydı.
Ee, şöyle Zaten madenciyi tutturamadık ya. O yüzden buzurun önemi kalmadı ya.
Hı hı.
O yüzden gitsek.
Yakın maç. Güzel maçtı ama.
Evet, depremle alamıyorduk. Tekrar tomruk atsak alıyormuşuz da güzel maç döndü. Sen beni nasıl izledin bu arada?
Güzel maç.
Ekli değildik.
Ben senin şeyden izledim. Ee, ana hesaba geçip izledim.
Hmm, anladım.
Evet. Ben de bu arada küçük seeok hesabındaymış meğersem. Yanlış orada girmişim. Neyse. Hadi bakalım <clears throat> arkadaşlar.
Hadi. Şimdi sen hangi bait destesine geçiyorsun?
Logbait'e geçiyorum. Logbait akacak. Desteği bir bakıp göstereyim size arkadaşlar. Aslında her desteği göstermemiz lazım ama neyse.
Hı hı.
Desteği maxlamak neden kolay? Şimdi e, baktığınızda bir iki sıradan, üç sıradan var. Sıradanın ağırlıkta olması biraz iyi tabi, abartmadan. İşte beş sıradan falan olmasın ama üç dört sıradan olabilir.
Hı hı. Evet, dört sıradan iyidir.
Sonra enderlerde iki idealdir. Birisini maxlayınca diğerine de jokerlerinizi kullanabilirsiniz.
Hı hı.
E, iki efsane biraz fazla geliyor bence. Ama e, Tomruk'ta çok böyle maxlanması gerekmiyor bence. Max'tan bir altı.
on dört seviyesi de uyabilir.
Aynen onu diyorum. Yani prensesi teklesin, dartı teklesin, goblinleri teklesin, rahat olur bence.
Hı hı.
O yüzden Logbait inanılmaz bir destedir. Çok da güzeldir bence. Felaket Kulesi falan ağır desteleri öldürür. Alt kupalarda Mega Şövalye eritirsiniz falan. Evet.
Ki iki tane efsanevinin max olması da ileride işinize yarayabilir. Tomruk sonuçta her desteğiyle neredeyse gidiyor yani.
Oo, Tomruk en iyi kart diyebiliriz herhalde. Gelmiş geçmiş en iyi kart yani. Son zamanlarda demiyorum. Ben başladım Furkan.
Hadi bakalım. Ne geldi söyle.
Sen de hayal etmeye devam et.
<laughs> Ne yapalım? Büyük mücadele mi girdin?
Büyük mücadele oynuyoruz. Ne yapayım?
Hmm. Yok, normal maça girmek de sıkıntı. Max kartlarımız yok. O binici destesi max'ı da.
Evet.
E şey de çok sıkıntı mesela. Hangi evrim alacağın da önemli.
Adam barzo bir adam çıktı benim karşıma şu an.
Çünkü yenebilirsin belki hemen. Ama bait'le zor işte. Evrimli iskeletin vardı değil mi?
Hı hı. Bayağı bir şu an hasar yedim ama.
İşte evrimli iskeletin de önemi var.
Ha?
E, çeteyle oynayanlar da var ya.
Yok, iskeletle oynuyorum. İki evrim. Çetini alabilirsiniz bu arada. O da sıradan olduğu için. Ben bayağı hasar yedim ama fazlasını vereceğim adama diye düşünüyorum şu an.
Çok fazla iksir attı diyorsun. Hadi bakalım. Ben maçı izleyemiyorum gerçi.
Çok attı da daha iyi savunabilirdik tabii ama maksat desteği göstermek.
Şöyle duralım.
<clears throat> Bayağı bir şu an <laughs> prenses yiyor kulesini. <laughs> Güzel de tomruk attım. Ve prenses ölmedi. Prensesi atacak hiçbir şey yok adamın.
Şey taktiği güzel oluyor mesela. E, prenses artı fıçı yapanlar fıçıyı arkaya doğru atıyor ki tomrukla e, hem fıçının iki tanesini hem de prensesi öldürmesinler diye.
Hı hı.
O taktik güzel.
Evet, o güzel taktik.
Riley falan zaten videolarında gösteriyor.
Ben bitirdim bu arada.
Evrimli iskeletler de kuleye ulaşınca zaten çok sıkıntı.
Hı hı.
O yüzden yani ben çete yerine evrimli iskeletleri öneririm. Herkeste olmadığı için. Ee, yoksa işte çete kurtarır.
Furkan, üç taçı izle.
Hadi bakalım.
Bak bak bak. Kameradan çıkmayayım da ben.
Rakip zaten salmış herhalde.
Adam random oynadı ya.
Hmm.
O yüzden bir şey demiyorum.
Şimdi Kraliyet Devi destesini kullanacağız. Bunda da iki tane efsanevi var ama baktığımız zaman e, şeyi almadım ben. Hayaleti almadım. Çünkü hayaletsiz de e, oynanabilir bir deste.
Hı hı. Efsanevi.
Kasabileceğiniz bir deste.
Onun dışında iki tane efsanevisi var. Üç tane olmasın diye hem balıkçı hem tomruğu maxladıktan sonra sonraki destelerde de tomruk işe yarayacak.
Hı hı. Valkür almıştık galiba. Kolay maxlanması için.
Avcı var. Bir tane destansı var.
Aynen.
Onun dışında iki tane sıradan.
Hı hı.
Hatta üç tane sıradan. Kraliyet de sıradan. Bir tane de Ender yerine işte Valkür aldım. İki tane Ender olsun diye.
Güzel. Dağıtmak güzel yani enderlikle.
Dağıtmaya çalıştım elimden geldiğince. Normalde bu deste iş yapıyor.
Evet. Arkadaşlar bunları kesinlikle maxlayın bu arada.
Hı hı.
Hani gidip de kendi kendinize mega şövalye bilmem ne destesi, fıçı destesi yapmayın. Bence bunları maxlayın. İyi de oynarsanız akar yani. Ben istiyorum ki bu arada Japonya'da bayağı bir şeyler çıkıyor. Küresel oyuncuları çıkıyor yeni yeni. Hani çok iyi oynuyorlar.
Yeni oyuncular da çıkıyor, evet. Desem tamamen max olmadığı için Valkür on dört seviye. O yüzden normal kupa maçında girdim.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, vay be.
on dört seviye Valkür normalde iş yapabilir de tabii maçı da kaybettirebilir.
Hı hı. Bir izleyelim Furkan'ı, evet. Yani diyorum, demem o ki Japonya'da mesela büyük, bütün yeni oyuncular çıkarken Türkiye'de niye çıkmasın? Onu demek istiyorum. Dolayısıyla bunları maxlayın arkadaşlar. Evet, Furkan direkt Valkyrie'yle başlamış. Avcı da geldi. Rakip de ne oynuyormuş öyle ya? İksir golemi falan mı oynuyor acaba? <laughs> Evet.
İksir golemi gibi duruyor, evet.
Şifacı görmek istemiyorum. En sinir olduğum karttan. Üü, iksir golemi geldi. Zehri kaçırdı bu arada adam. Gayet güzel bir tomruk. Avcı geldi. Kraliyet devi yakışır mı?
Yok ya. Burada telekeye girmeye gerek yok.
Hmm. Direkt Valkyrie.
Ee, ben bu eşleşmeyi çok oynadığım için e, Kraliyet Devi'nin altında rakiplerde barbar falan olabilir. İlk önce bir çıkarttıralım.
Hı hı.
D S'sini öğrenmediğim için garanti oynamak istiyorum. Valkyrie'de iyi tank oldu da fena değil.
Son iksiri attı orada şifacıyı.
Evet.
Güzel. Furkan'ın <laughs> manyak bir iksir kârı var yani. Öyle böyle değil. Şu an küreselde oynuyorsun değil mi?
Evet. Yok küreselde ama sekiz bin kupalarda falan. sekiz bin yüz. Şöyle iskeletleri böleceğim.
Ha, lig, liglerde oynamıyorsun yani.
Hı hı.
Doğru, tamam.
Bak alev topu çıktı mesela. Şey, alev topu çıkarmak zorunda kaldım.
Hı hı.
D S'sini öğrendikten sonra daha rahat ediyoruz.
Evet. Buradan üç taça yürürsün bence.
Evet evet. Rakipler işte böyle hatalar yapınca direkt e, böyle evrimli iskeletlerle falan yakalayabilirsiniz. Bu destede evrimli iskeletler normalde çok gitmez. Ne yaptım? Bir yönden balıkçıya attım tanklasın diye.
Hı hı. Çift taraf.
Çift taraflı oynadığım için çok da çalıştı yani. Hemen üç tacı da atmış olduk.
Çok mantıklı. Evet. Gördünüz arkadaşlar, maxlanacak desteler bunlar. Bu arada bazı arkadaşlar şey diyor bana. Evrim iskelet niye çoğalmıyor? Demin işte kuleye vurduğunda çoğalmıyor.
Ha.
Arkadaşlar bir limiti var onun yani.
Evet evet. sekiz taneden fazla olmuyor.
O yüzden.
Ama ben şey diyorum, limiti şey olarak azalsın. Mesela sekizden bire düşüyor ya.
Hı hı.
Vuruyor tekrar sekiz oluyor.
Hı hı.
Sonra tekrar sekiz oluyor öldükten sonra. O artık çoğalmasın bir yerden sonra. Vurdukça çoğalmamalı.
Yani.
Öyle bir nerf getirebilirler. Şu an çok güçlü.
Şey nasıl olsa acaba? Sınırsız olsa.
İstediği kadar çoğalıyor. Of.
<laughs> Zaten şu an şaka gibi evrim bence.
Evet evet.
Çok güçlü. Şey mesela çok iyi bir özgüven veriyor bana. Sen atak yapıyorsun ama adamla aynı anda atak yapıyor. Benim elimde evrim iskelet var.
Hı hı.
Abi her şey tutuyor.
Rahatladı. Bir de büyüsü yoksa.
Oh, çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet, ekleyeceğim bir şey var mı Furkan?
Bence desteler güzel. En iyisini alabilirsiniz.
Evet.
Ee, evrimler size kalmış. Evrimli şövalye biniciyle iyi gidiyor. Veya işte X ayında evrimli okçu veya işte evrimli iskelet, evrimli şövalye size kalmış. Ama desteler çok iyi. Güncel desteler.
Çok güzel arkadaşlar.
Hı hı.
Bunları maxlayın maxlayın.
Maxlaması kolay.
Ee, bunları bu arada bayağı düşündük Furkan'la videodan önce.
Hı hı.
Mesela Pekka'yı bence maxlamayın. Maxlaması zor çünkü. Yani sıfırdan başlayacaksanız diyorum. İşte hayalet, haydut, bir sürü büyülü okçu, elektro büyücü, bir sürü efsanevi var.
Eşleşmesi de çok iyi değil tabii.
Hangi birini maxlayacaksın? Ya birkaç yılını alır Pekka'yı maxlamak.
Evet.
O yüzden bunları önerdik arkadaşlar. iki nokta altı da maxlayabilirsiniz.
Tabii tabii.
Hepsi güzel desteler. O zaman bu kadar da Furkan.
Bu haftalık bu kadar da haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.